Üçüncü şüphe, ortaya atılan şüphelerden bir tanesi de şudur kardeşler. Eğer mahkemenin vereceği karar şeriat ile mütabık ise burada tağuta muhakeme olmak caizdir dediler. Çünkü bu mahkeme ayet ve hadiste bahsedilen mahkeme değildir dediler. Böyle diyorlar. Zaten bugün günümüzde büyük bir çoğunluğun iddiası bu. Ya biz diyorlar gidiyoruz ama bizim başvurduğumuz nokta hakkımızı almak. E zaten benim alacağım var orada diyor. Veya bana vereceği karar şeriata ters değil diyor. Kuran ve sünnetin de reddettiği mesele bu değildir diyor. İddiaları bu. Öncelikle biz bunlara şunu diyeceğiz. Diyeceğiz ki ayetin zahirine baktığın zaman sizin anladığınız gibi bir şey çıkmıyor. Ayetin zahiri apaçık bir şekilde onlara her türlü başvuranın kafir olacağını söylüyor. Sizin bu iddianızı desteklemeniz için delil lazım. Ya ayet lazım ya da hadis lazım. Bu yoksa bir kere bu baştan batıldır. Bu sizin kendi hevanızın uydurduğu bir şeydir diyeceğiz. İkincisi, her ne kadar şeriata mütabık olsa bile yine hevasına göre karar verdiği için yine zulmetmiş olur. Yani hakim hevasına göre veriyor. Şeriata mütabık olmak için vermiyor ki. Adam tağutuna, şeytanına ibadet etmek için o hükmü veriyor. Dolayısıyla senin şeriatına uysun diye vermiyor bunu. Veya verdiği hüküm şeriata uygun olsa bile bu yine zulmetmiş olur. Çünkü Allah'ın hükmü değil bu. Evet. Üçüncüsü, en önemlisi İbn Kesir'in bu konudaki sözü. Diyor ki İbn Kesir El Bidaye vel Nihaye'de, yine tefsir kitabında da buna yakın sözler naklediyor. Diyor ki kim diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inen şeriatı bırakıp bunun dışında neshedilmiş, iptal edilmiş Tevrat ve İncil gibi şeriatlara bağlanırsa küfre girer. Bakın dikkat ettiniz değil mi? Her kim Peygamber aleyhissalatü vesselamın şeriatını bırakıp neshedilmiş İncil gibi, Tevrat gibi ve benzeri kitaplara başvurursa küfre girer. Peki soruyorum size, Tevrat'ta şeriata mutabık hükümler yok mu? Var. İncil'de yok mu? Var. O zaman niye İbn Kesir küfre girer dedi? Demek ki bu adamların iddiaları batıl. İbn Kesir böyle diyor. Kendi zamanında böyle diyor. Ve devam ediyor. Diyor ki Kuran ve sünnete muhakeme olmayıp da yesaka, Muhakeme olan hükmü nedir? Şüphesiz ki bu da ittifakla küfürdür. Yesak'ı biliyorsunuz. Cengiz Han'ın koyduğu anayasa, gerek Yahudilikten, gerek Hristiyanlıktan, gerek ise İslam'dan, gerek ise kendi heva ve hevesinden bazı kanunlar derlemiş. E, İlla ki orada e, İslam'a uygun olanlar vardı. Ne diyor? Yesak'a başvuranların ittifakla, ittifakla küfür içinde olduğunu söylüyor. Demek ki bunların söylediği söz İbn Kesir'e göre batıldır kardeşler. Yani şeriata mütabık dahi olsa kişi gidip tağutun mahkemesine başvuramaz. İmam Şatibi'nin sözünü de nakledeyim burada, destekleyici. Normalde çok nakil yapabiliriz ama sadece iki tanesiyle yetineyim. İmam Şatibi El-İltisam'da şunu söylüyor. Nisa altmışı naklettikten sonra diyor ki sanki onlar hakeme başvurmayı kabul etmiş göründüler. Fakat onlar verilecek hükmün kendi maksatlarına uygun olmasını arzu ettiler. Hak'tan saptılar ve bütün hükümlerin aynı olduğunu, Kab bin Eşref'in ve başkalarının verdiği hükmün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hükmün verdiği hüküm gibi olduğunu zannettiler. Bakın dikkat edin, Peygamberin verdiği hüküm gibi olduğunu zannettiler. Aleyhissalatü vesselamın verdiği hükmün Allah'ın hükmü olduğunu reddedilemeyeceğini, halbuki peygamberin hükmü varken başkasının vereceği hüküm Allah'ın hükmüne uygun bile olsa reddolunacağını bilemediler. Yani Allah'ın hükmüne uygun bile olsa reddolunacağını bilemediler. Kastedilen ne? Kastedilen Nisa altmıştaki Allah Azze ve Celle'nin kafir diye zikrettiği insanlar. Yani Allah Azze ve Celle bunları kafir diye imanlarının zandan ibaret olduğunu söyledi. İşte İmam Şatibi bunu naklederken bu sözleri, Allah Azze ve Celle'nin bu sözlerini açıklarken en son bunu söylüyor. Bizi ilgilendiren meselesi ne? Allah'ın hükmüne uygun bile olsa red olunacağını bilemediler diyor. Burası dikkat altını çiziyorum. Niye önemli burası? Biliyorsunuz ki Kab bin Eşref evet Yahudiydi. Her zaman başka hükümlerle hükmetmiyor. Tevrat'a göre de hükmediyordu Kab bin Eşref. Dolayısıyla başrolde bu var. Kab bin Eşref var. E, Kab bin Eşref bazen Tevrat'ta da hükmediyordu. Ondan dolayı onun verdiği bazı hükümler şeriatın verdiği bazı hükümlere denk geldi diye Allah Azze ve Celle onu tağutluktan çıkartmadı. Ne yaptı? Onu bizzat tağut olarak zikretti. Allah'ın hükmüyle hükmetmediği için. Evet.